Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem hastalıklardan, musibetlerden ve olumsuzluklardan ulaşmak, uzaklaşmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu tür işlemler genelde insanların sağlığını olumlu yönde etkiler. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu kağıdı bir bardağın içine koyun ve bir hafta evinizde bekletin. Bu kağıdı tekrar bir hafta sonra alıp toprağa gömün ve bu süreçte hayatınızdaki birçok şeyin olumlu olacağını göreceksinizdir. Bilgisayar ekranından çıktı olarak alın bu gösterdiğim kağıdı. Ve ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem bağlama işlemidir. Sevgilileri sevgili birbirlerine bağlama işlemi. Boş bıraktığım yere ikinizin adı, doğum tarihi, anne ismini yazmanız yeterli. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza taşıyın. yirmi beş gün içinde ismini yazdığınız kişi size bağlanacaktır. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü işlemimiz sorun yaşayan iki çiftin birbirine ayrılmasını sağlayan bir işlem. Bu işlemi yapabilmemiz için iki kişinin resmini buraya koyuyorsunuz. Bilgisayar çıktısı alıp daha sonra altına isim, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Ve bu kağıdı ateşle yakıyorsunuz. yirmi yirmi beş gün içinde kişiler birbirlerinden ayrılacaktır. Eğer ki sorun yaşarsanız, problem olursa bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Daha ayrıntılı bilgiyle sizlere yardımcı olabilirim. Allah'a emanet olun.